Herkese merhaba arkadaşlar. Belki biliyorsunuzdur, belki bilmiyorsunuzdur. Hiçbir fikrim yok ama Roblox'ta dün değil evvelsi gün saat gece 2'den beri girilemiyor. Yani hesaplar gitmiş değil mi? Oyuna güncelleme geldiği için taka yani girilmeye çalışıyor. Girilemiyor arkadaşlar. Eğer sizde de böyle bir şey varsa sakın paniklenmeyin. Çünkü sadece oyuna bir güncelleme geliyor. Hemen o güncellemeyi sizlere göstereyim. Buse Duygu ne olur telif atma ne olur. Evet arkadaşlar, karakterler artık Roblox'ta böyle bir şey olacak. Ağlamak istiyorum. Yani yüz ifadeleri gelecekmiş yeni ama çok garip. Ve de arkadaşlar eğer böyle bir şey gelirse ben bir daha Roblox oynayamam çünkü arkadaşlar ben buradan da gönderme olacak ama Sims 4 oyununu hadi biraz biraz seviyorum. Gitgide seviyorum. Ama yani benim için en öndeki oyun Roblox'tu her zaman. Ve de arkadaşlar Roblox'ta girilemiyor. Ağlayacağım ya, ağlayacağım. Nasıl girilemez ya? Niye böyle bir güncelleme getiriyorsunuz? Oyunu kimse oynamasın mı istiyorsunuz kardeşim? Arkadaşlar eğer oyun yarına kadar gelmezse harbi ağlarım. Çünkü yani ben bu hafta sonu başka bir yerde, yani bu cuma günü başka bir yerdeydim. Ve de geldiğim zaman Roblox oynayacağım diye o kadar çok mutlu olmuştum ki hayal kırıklığına uğradım. Ah. Seni özleyeceğim güzel karakterim. Mucuk. Evet arkadaşlar, o zaman videonun bu şeklinde, yani bu karakterin de sonuna gelelim. Evet arkadaşlar, eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın ve de bay bay. Ne olur ama ne olur Roblox öyle bir güncelleme getirme. Eğer bozulduysan bozul ama öyle bir güncelleme getirme. Hadi bay bay. Çok öpüyorum sizi. Ay moralim çok bozuk.